Biz bu devletin gönüllü mensuplarıyız. Aşıklarıyız. Bu bayrağın sevdalılarıyız. Öyle bizi yallah Arabistan'a, yallah şuraya, yallah buraya <laughs> diyenlere gülüp geçiyoruz yani. Baktım mı da soylarını o yallah diyenlerin hepsi başka yerden gelmişler. Söylemeyeyim nereden geldiklerini. Biliyorum çoğunu çünkü. Allah bu devleti İslam nizamıyla yüceltsin. Bu bayrağımız bizim 1000 yıllık bir bayrak. İslam'la dünyaya hükmetmiş. Müslümanları gölgesinde barındırmış. Şimdi yavaş yavaş toplanıyoruz. Toplanacağız. Bu tesbih tanelerinin yine imamesi bu bayrak olacak. Bu devlet olacak, bu millet olacak. Zerre kadar şüphem yok. Zerre kadar şüphem yok. Ya hocam işte bizim sistemimiz. Ya bırak sen onları. Allah kalpleri evirip çeviren değil mi? İsterse bir anda döndürür. Kalpleri pıt diye döndürür. Meyhaneden sarhoşu çıkarır. Yaşasın şeriat diye bağırtır. Kalpler Allah'ın elinde. Bir de şunu unutmayın. Kimsenin bulunduğu günah içerisindeki haliyle kınamayın. Kınadığınız başınıza gelmeden dünyadan ayrılmazsınız. Hiç kimseyi günahından sebep sakın kınamayın. Çünkü şöyle bir bilgi var elimizde. Diyor ki Allahü Teala bir gün hidayete erebilecek bir kulsa onu meyhanedeyken de fuhşiyattayken de seviyor. Çünkü biliyor ki ilmi ilahisinde o kul bir gün tövbe edecek ve kendi rızası için yaşayacak. Onu diyor batakhanedeyken de seviyor. Şimdi aramızda da vardır tövbekar abiler yani. Ben tanıyorum öyle adamlar. Hatta geçen birkaç tanesiyle oturuyorduk. Çok gülüyorum sohbetlerine. Kızıyorum tabii. Bunu başka yerde anmayın diyorum. İkisi de aynı yolun yolcusuymuş. Tövbe etmişler ama böyle sakallılar şimdi yani. Siz tanısanız anlamazsınız. Bir şey anlatıyor, diyor ki sen o zaman kafirdin ama değil mi diyor. Daha Müslüman olmamıştın diyor. Yani Müslüman da aslında günahkar ya, onu söylüyor. Birbiriyle alay ediyor. Ben birine dedim ki abi sen hanımı çarşaflı, ismini söylemeyeyim şimdi. Beni çok sıkı dinler çünkü. Abi dedim, hem de büyük abilerden. Senin hanım çarşaflı deme dedim. Tabii tabii dedi. Nasıl aldın dedim. Ben onu Müslüman olduktan sonra aldım diyor. Yani hayatını böyle görmüş adam. Batakhaneden çıktığı gün için Müslüman olduğum gün diyor. Halbuki o zaman da Allah'a inanıyor. Ama batakhanede şimdi git sıkıyorsa yanında İslam'a bir laf söyle bakayım. O eski batakhanecilerin, fuhşiyatçıların şimdi öyle Müslüman olmuşlar ki İslam'ı benden çok savunuyorlar. O yüzden kimseyi oradayken kınamayın.
Çünkü Allah eğer o bir gün tövbe edecekse sen bilmiyorsun. Allah biliyor onu. İlmi ilahisiyle o bir gün tövbe edecek diyor ve onu batakhanenin içindeyken de seviyor. Eşittir Bişri Hafi. Alkolün biriydi. Ne oldu? Bişri Hafi Hazretleri oldu değil mi? Hepimiz onun ayağının altında toz oluruz. Eşittir Hazreti Ömer. Nasıl Müslüman olduğunu biliyorsun. Ben Muhammed'i tek başıma öldürürüm dedi. Çünkü baba yiğit bir adam Ömer. Öyle kafirken de çok cesurdu. Müslüman olunca ona katladı. Yüze bine katladı. Herkes peygamberi öldürmek için uğraşıyor ama korkuyorlar. Ömer dedi ki ben tek başıma hallederim dedi. Hem de güpegündüz hallederim. Bak bak cesarete bak. Evinden kılıcını aldı çıktı. Yolda Muhammed'i öldüreceğim diye gidiyordu. Yolun sonunda peygamberin ayaklarına kapandı. Ya Muhammed, la ilahe illallah Muhammedur Resulullah dedi. Gördün mü? Ömer'i kınasaydın ne olacaktı? Bak Ömer kim oldu? Bugün de böyledir. Allah batakhanedeki bir gün tövbe edecekse biz bilmiyoruz. Bilmediğimiz için herkes tövbe kapısı açık olduğunu biliyoruz. Bir gün gelir ki Ömer olur. Bir gün gelir ki Bişri Hafi olur. Bilemezsin. Ama diyor ki bir adam yoldan çıkacaksa, doğruluktan ayrılacaksa, Allah'ın rızasından ayrılacaksa onu diyor caminin içinde zikrederken de sevmiyor diyor. Ne ürkütücü bir tehdit bu değil mi ya? Hangimizin garantisi var ya? Halil Konakçı'nın garantisi mi var imanını koruyacak diye? Senin var mı? Onun var mı? Benim yok. Hazreti Ebu Bekir ümmetin Sıddık lakabını almış tek adamı. Nasıl ölüyor biliyor musun ölüm döşeğinde? Ölmesine yakın tek yaptığı dua şu. Ya Yusuf suresinden ya Yunus suresinden bilmiyorum. Teveffeni müslümen ve elhikni bis salihin diye zikrediyormuş. Ne demek bu biliyor musun? Ya Rabbi ruhumu diyor Müslüman olarak al, beni salihlerle haşret. Ebu Bekir ediyor bu duayı ya. Sana bana ne oluyor gözünü seveyim. Hangimizin garantisi var ya? Camideyiz diye, İslam ehliyiz diye, cihad ehliyiz diye, davamız var diye hangimizin garantisi var gözünüzü seveyim ya. Peygamberin yanında vahiy katibi bile sonunda kafir olan var. Hiçbirimizin garantisi yok. Kimse imanıyla, kimse ilmiyle, kimse hizmetiyle, kimse koşuşturmasıyla sakın övünce düşmesin, gururlanmasın, kibirlenmesin. Sadece şükretsin. Ya Rabbi hamd ediyorum ki kendi yolunda tutuyorsun beni. Hak etmiyorum ben. Ama sen beni tutuyorsun ya Rabbi diye dua etsin. Vay ben ne büyük adamım, ne büyük alimim, ne büyük hocayım, ne güzel İslam'ı anlatıyorum, ne güzel para harcıyorum, İslam'ı okutuyorum, ne güzel hocayım, talebe yetiştiriyor. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Ne çok teheccüd namazı kılıyorum. Yok öyle bir şey. Hiçbirimizin garantisi yok. Bilemezsin. En müttaki saydığın adam bile cehennemlik olur. Aha da Salebe. Teheccüd namazlarını bile camide kılardı. Ama ne oldu? Yazık oldu Salebe'ye dedi Resulullah Aleyhisselam. Yazık oldu. Kimseyi kınamayın.
Bir gün gelecek, Kadir Mısıroğlu'nun dediği gibi Allah rahmet eylesin, o meyhanelerde staj yapan, komünistlerin, dinsizlerin arasında şimdi staj yapan adamlar çıkıp çıkıp İslam'ın müdafisi olacaklar. Onlarca şahit olduğum var. Az önce anlattım işte. Bundan bilmem kaç yıl önce beş para etmez bir hayatı var. Şimdi İslam'ın en iyi müdafisi. İslam'a bir şey olsun sıkıyorsa. Devlete biri bir laf yapsın. Hemen onlar önde. Çünkü İslam'ın öyle bir dönemine girdik ki ilk dönemi gibi teaddi Müslümanlara ihtiyacımız var. Yani cesur, hareketli, aktif. Yani Müslüman yöneticidir. Bulunduğu ortamı da dizayn eder. Reaksiyon etkiye tepki verir. O sana ne yapıyorsa sen ona onu yaparsın. Müslüman işi böyle değil ya. Biz bu kadar basit miyiz ya? Biz düzeni kurucuyuz. Çünkü biz Müslümanız. Çünkü biz Allah'ın nizamıyla yaşıyoruz. İstiyoruz ki her alanımızda öyle yaşayalım.